YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tart kalıbında nefis bir salata tarifiyle geldim. Özellikle gün masalarınıza çok yakışacak, hem sunumuyla hem lezzetiyle herkesten tam not alacak salata tarifi için hemen yapımına geçiyorum. 6 tane patatesimi güzelce yıkayıp bu şekilde haşlıyorum. 10 dakika içerisinde patateslerimiz haşlanıyor. Piştikten sonra süzüp çatal yardımıyla patateslerimi güzelce eziyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her yorum, yaptığınız her beğeni benim için çok kıymetli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Patateslerimi çatalla ezdikten sonra içerisine baharat ilave ediyorum. Haşlarken tuz ilavesi yapmadığım için tuz, pul biber ve karabiber ilavesi yapıyorum. Damak tadınıza göre baharatlarını ekleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine de yarım çay bardağı zeytinyağı ilavesi yapıp tekrardan baharatları da güzelce karıştırıyorum. İçerisine yarım limonun suyunu da ilave ediyorum. Ve daha sonra içerisine 4-5 dal yeşil soğan, yarım demet dereotu ve yarım demet de maydanozlarımı küçük küçük doğradım. Onları ilave ediyorum. İçerisine 2 tane de havuç rendelemiştim. Havuçlarımı da ilave edip tüm malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Hem çok lezzetli hem göze hitap eden, sunumuyla da oldukça şık bir salata tarifi oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla bu salatayı deneyebilirsiniz. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra tart kalıbının tabanına buzdolabı poşeti yerleştiriyorum. Dilerseniz streç film de kullanabilirsiniz. Salatayı güzel bir şekilde tart kalıbına bastırıyorum.
Eğer zamanınız varsa bu şekilde buzdolabında en az yarım saat kadar dinlendirebilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için ben direkt bastırıp ters çevirdim. Bu şekilde de kolaylıkla çıkıyor. Üzerindeki boşluğa da yaklaşık bir büyük kase yoğurdun içerisine bir diş sarımsak rendeledim. Güzelce çırpıyorum. Benim kullandığım yoğurdun birazı da süzme yoğurttu. Süzme yoğurtla yaptığınız zaman sonucunuz daha lezzetli oluyor. Güzelce çırptıktan sonra üzerindeki boşluğa yoğurdumu yerleştiriyorum. Üzerindeki sarımsaklı yoğurduyla birlikte mantı tadında oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla bu salatayı deneyebilirsiniz. Son olarak üzerine bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Üzerine toz pul biber ilave ettim ve yoğurdumun üzerine bu şekilde süslüyorum. Dilerseniz nane de kullanabilirsiniz ama ben içerisine bol yeşillik kullandığım için üzerinde nane eklemedim. Eğer seviyorsanız nane de kullanabilirsiniz. Yoğurtlu patates salatam servise hazır. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Umarım videomu izler ve beğenirsiniz. Başka bir videomda, başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.